Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle şu tokanın yapımını paylaşacağım. iki dakikada hazır tokamız. Elimde kadife ip var, bir de sıfır numara tığım var. Bir tane de lastik tokaya ihtiyacımız var. Hemen yapımına geçelim. Başlayalım yapmaya. Bir tane zincir çekerek başlıyoruz. İpimizi biraz boşluk bırakarak başlayalım. Kadife ip olduğu için şöyle bir zincir çektim. Tokamı aldım. Şuraya şöyle sabitledim. üç tane zincir çektim. Ve üçlü trabzanlarla devam edeceğim. Şöyle göstereyim. Doladım, battım. Tığımda üç tane ilmek var. Birini aldım. İkisini aldım. İkisini aldım. Bu üçlü trabzan oluyor. Bir daha göstereyim size. üç tane var. Birini aldım. Birini aldım. İkisini aldım. Böyle devam edelim. Tokanın her tarafını dolduralım. Hiç boşluk kalmayacak şekilde dolduruyorum ben. Çok kullanışlı. Çok güzel oluyor. Yumuşacık. Kadife ipi örmek zaten çok güzel. Çok zevkli örmesi. Şöyle tokamı örmeye devam ediyorum. Sürekli sıkılaştırıyorum ki boşluklar görünmesin. Tokamı yapmaya devam ediyorum. Sürekli sıkılaştırıyorum ki tokalarım görünmesin, lastik tokalarım. Şurada uzun bıraktığım ipi de içinden yürütüyorum ki daha kullanışlı olsun. Şöyle bitmek üzere. Sürekli de şöyle sıkıştırıyorum. Hiç boşluk kalmasın. Elimiz ne sıkı ne de böyle çok gevşek olsun. Şöyle bitirmek üzereyim. Son bir iki tane daha yapayım. Şöyle. Sonra başladığımız yere batıp sabitleyeceğiz.
Şöyle başladığım yere geldim. Başladığım yere battım. Şöyle ilmeğim burada battım. Şöyle ipimi geçirdim. İçinden geçirdim. Bir tane zincir çektim ve tokamız hazır. Keselim. Makasla şuradan biraz uzun bırakıyorum ipimi. Tokamız kullanılmaya hazır. Şimdi bu ipi içinden yürüteceğim. Daha sağlam olsun. Bunu çamaşır makinesinde bile yıkadığınız zaman bozulmaz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.